Dünya Kız Çocukları Günü ilk kez on bir Ekim iki bin on ikide kutlandı. Bu konuda dünyaya öncülük etmenin haklı gururunu hep birlikte yaşıyoruz. Kız çocuklarımız ve kadınlarımıza her alanda öncelik veren binlerce yıllık tarihi devlet geleneği olan bir milletin fertleri olarak köklü aile yapımızda kadın ve erkek arasında ayrımcılık olmadığına inanıyorum. Kız çocuklarımızın sorunlarını çözerken medeniyetimizin değerleri tek ölçümüz olmalıdır. Eğitim ilk adımdır. Kızlarımız eğitimle ne kadar buluşursa sorunlar da o kadar azal-, azalacaktır. Okumayan, eğitimini alamayan her kız çocuğumuz kaybımızdır. Kendisi için, ekonomimiz için, ailesi için hepsinden önemlisi istikbalin bir annesi olarak doğacak çocukları için bir kayıptır. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Türkiye'mizi iki bin elli üç iki bin yetmiş bir hedeflerine taşıyacak olan kadın ve erkek eğitimli olmalarına ihtiyacımız vardır. Fikren, ilmen, kültürel olarak birikimli anne ve babalara ihtiyacımız vardır. Birleşmiş Milletler'e Dünya Kız Çocukları Günü'nü kabul ettiren bir hükümetin mensubu olarak bu yıl on birinci kez kutlanan Dünya Kız Çocukları Günü'nde Türkiye'nin on bir plakalı şehri, Hayme Ana'nın kışlağı, diriliş ve kuruluş ve kurtuluşun şehri Bilecik'ten Hayme Ana'nın torunu on bir Ekim doğumlu eğitim çağındaki kızlarımız ve saygıdeğer anneleriyle bu anlamlı günde Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde doğum günü pastalarını keserek bir farkındalık etkinliğine imza atmak istedik. Anne, annelerimiz ve kızlarımızla bu mutluluğu hep birlikte bugün paylaşıyoruz. Bir kız evladı ve bir gelin babası olarak aynı zamanda üç kız torun dedesi, hepsinden önemlisi Hayme Ana topraklarının bir milletvekili olarak Bilecik'ten gelen çok kıymetli kızlarımızın, annelerinin, basın mensubu kardeşlerimizin ve kız babası olma bahtiyarlığına ulaşmış tüm kardeşlerimin Dünya Kız Çocukları Günü'nü tebrik ediyorum, kutluyorum. Allah her birine sağlıklı, mutlu, başarılı, uzun ömürler versin diyorum. Okuması, en iyi eğitimi alması için yirmi yıldır olduğu gibi canla başla gelecek vermek için çalışmaktır.
Cumhurbaşkanımızın saygıdeğer eşleri Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin öncülüğünde Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Büyük Millet başına gerçekleştiren bir dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşı. yüz yıl önce Türk kadınına seçme seçilme hakkının verilmesi ile da kız çocuklarının insan haklarından tam ve etkili bir şekilde yarar. Evet, gelin bakalım hep birlikte. Evet, gelin gelin gelin. Hadi şöyle. Hadi gelin.
Tebessüm herkeste bir şöyle.
Evet çocuklar.
Suratı asmayın.
Hadi bakalım. Peki biraz eğil ekranına. Eyvallah.
Kim kesiyor?
Evet, keselim mi?
Hadi keselim. Hadi kesin bakalım. Kesin kesin.
Tamam, İlkimi kestik.
Aferin.
Evet, harikasınız kızlar. Te- te- tebrik ediyorum.
Dağılmayın şimdi, dağılmayın.
Gel, gel, gelin bir, bir, bir grup daha gelin, büyükler de gelsin. Hep.
Kim, sen mi dağıtıyorsun? Kesiyor musun?
Bir dakika, bir, bir, bir arkadaşlar bir kare çekelim.